Hepinize merhaba arkadaşlar, ben online eğitmeniniz Hasan. Bu videoda gördüğünüz gibi masa üstünde bilgisayarımız yok. Bu bilgisayarı buraya nasıl getirebiliriz onu göreceğiz. Dilerseniz lafı uzatmadan direkt eğitime geçelim. Windows kısa yollarında arama tuşumuz neydi? Windows S. Buraya bastıktan sonra tema ve ilgili ayarlar bölümüne geliyoruz. Tema ve ilgili ayarlar bölümüne geldikten sonra hemen gördüğün gibi sağ köşede masaüstü simge ayarları var. Buraya bir defa tıklıyoruz. Artık bu pencereyle işimiz bitti. Burayı kapatabiliriz. Şimdi buradan bilgisayarımızı seçersek gördüğün gibi bilgisayarımız buraya geldi. Başka burada ne istiyorum? Kullanıcı dosyası istiyorum. Uygula dedim. Uygula dedim. Gördüğün gibi kullanıcı dosyam da buraya geldi benim. Başka masa üstümde ne olmasını istiyorsam onlar benim masa üstüme gelecek. Eğer ağın ve denetim masasında olmasını istersem gördüğün gibi ağ ve denetim masası da buraya geldi. Ancak ben ağ ve denetim masasının burada olmasını istemiyorum. O yüzden bu kutucukların tikini kaldırdım ve tamam ikonuna bir defa tıkladım. Gördüğün gibi hemen sayfamı bir defa yenileyim ve şunların yerini değiştireyim. Gördüğün gibi benim bilgisayarım buraya geldi. Kullanıcı klasörüm buraya geldi. Ve ben çöp kovasını sağ altta sevdiğim için çöp kovamı sağ alta koydum. Bilgisayarımı buraya koydum. Bunu da hemen çöp kovasına taşıdım. Geri dönüşüm kutusundan sildim ve artık masaüstümü kişiselleştirdim. Bilgisayarımı buraya koydum. Kullanıcı klasörümü buraya koydum. Çöp kovamı buraya koydum ve masaüstümü kişiselleştirdim. Bir eğitim daha sonuna geldik arkadaşlar. Başka eğitimlerden anında haberdar olmak için Online Okul kanalına abone olmayı, bizlere destek olmak adına videoyu beğenmeyi ve istediğiniz eğitimleri yorum kısmına yazmayı ve video hakkındaki tüm yorumlarınızı yorum kısmına yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bir başka online okul videosunda görüşmek üzere. Ben eğitmeniniz Hasan.